Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar size bugün başarı, üstün başarı ve ödülden bahsedeceğim. Bunlar ne? Bunları nasıl alabiliriz hocam? Biliyorsunuz ki daha yeni bir başarı belgesi daha verildi bakanımız tarafından e, tüm öğretmenlere.
Evet.
Teşekkür ediyoruz buradan kendisine.
Teşekkür ediyoruz.
E, bu sene dolayısıyla bütün öğretmen arkadaşlarımız e, iki tane başarı belgesi almış oldular.
Başarı belgesi.
Mesela sene başında göreve başlayan bir arkadaşımızın iki tane başarı belgesi oldu. Böylece işte atıyorum seneye bir belge daha alırsa veya öbür sene daha bir belge daha alırsa veya geçmişten bir belgesi daha varsa üçü tamamlamış oldu. İlk önce ben üstün başarı ve ödülü nasıl alabileceğimizden, alacağımızdan bahsedeceğim. Daha sonra da başarı belgesi almak için neler yapılabilir, neler yapmamız gerekiyor? Hani benim iki tane var hocam, ben ne yapmam lazım? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim. Ee, diyelim üç tane başarı belgemiz var. Başarı belgesini kim verir? Başarı belgesini kaymakam verir. Ee, başarı belgesi şöyle bir şey benim var. Benim e, dört tane oldu arkadaşlar böylece. Üstün başarı belgemi aldım. Şimdi onu da göstereceğim size. Dedim ki hani bunun videosunu aldıktan sonra göster çekeyim ki hani yapmış olalım yani.
Yani belgemi de görün. <laughs>
He, aynen. Bu benim başarı belgem. Ee, daha önce İstanbul'da almış olduğum belgelerden bir tanesi.
Hı hı.
Başarı belgesini okul öneriyor ve kaymakam veriyor. Kaymakam onaylıyor ve daha sonra size gelmiş oluyor arkadaşlar. Ve MEBBİS'te de işli oluyor. Şimdi bu birinci noktamız. Daha sonra üç tane başarı belgeniz olduktan sonra bu sefer siz okula dilekçe yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki dilekçenizde işte benim üç tane başarı belgem olmuştur. İşte yönetmelik gereğince üstün başarı belgesi e, işte almam hususunda işte hani onun müdürünün hani idareye söylersiniz, uygun bir dille söylerler size.
Almaya hak kazandım falan.
Yani buna benzer bir dilekçe yazıyorsunuz okula. Okulda bunu ilçeye gönderiyor. Arkadaşlar e, şeyde yönergede bu üstün başarı belgesiyle alakalı ifade hak kazanınca verilir biçiminde yazıyor. Verilir. Yani dolayısıyla üç tane başarı belgeniz olduğu zaman üstün başarı belgesini hak etmiş oluyorsunuz.
Hmm.
Bu yok, vermeme gibi bir durum söz konusu değil üstün başarı belgesinde.
Yani vermeme gibi bir durum yok.
Herhangi bir kota durumu da söz konusu değil. Dolayısıyla direkt olarak alıyorsunuz arkadaşlar üstün başarı belgesini. Şimdi üstün başarı belgesini e, kim veriyor, nasıl veriyor? Okula gene dilekçe yazıyorsunuz, az önce dediğim gibi ilçe teklif ediyor, kaymakam onaylıyor arkadaşlar. Bu da üstün başarı belgesi <laughs> gördüğünüz gibi. E, üstün başarı belgesini daha yeni aldım ben. Üstün başarı belgesini son başarı belgemi aldıktan sonra, yani Bakan Bey'in hani verdiği başarı belgesiyle beraber benim üç tane olmuştu belgem. E, bundan sonra üç ay geçtikten sonra aldım. Yani iki ay, üç ay sonra üstün başarı belgesini alırsınız arkadaşlar. Gelir e, Daha sonrasında. Şimdi bu da gene kaymakamın onayıyla gelen bir şey. Daha sonra peki hocam ödüllendirme yani e, para ödülü nasıl geliyor? Şimdi üçüncü başarı belgesinden sonra yani üstün başarı belgesini aldıktan sonra arkadaşlar şimdi ödül alabilme durumu ortaya çıkıyor. Ödülle alakalı durum ise ifadenin sonunda, cümlenin sonunda şöyle bir şey var. Verilebilir ifadesi var arkadaşlar. Dolayısıyla e, bunda bir yüzde yüz kesinlik göremiyoruz. Neyse biz tabii ki teklifimizi yapacağız. Bana da henüz maaşla ödüllendirme kısmı gelmedi arkadaşlar.
Gelmedi.
Şu anda hala daha yok.
<laughs>
E, belli bir kota var bunda. İlde çalışan memurların yüzde ikisi arkadaşlar. Yani her yıl e, ödül alıyor. Bakalım göreceğiz. E, gelecek mi gelmeyecek mi, ne zaman gelecek bunu göreceğiz. Şimdi bununla alakalı üstün başarı belgesi alanlar olduktan sonra okul teklif ediyor. Gene ilçe işte bir e, form doldurup e, gönderiyor bu formu. Öyle düşünün. Formda bazı şeyler var. İşte sizinle alakalı dolduracağı şeyler var. beş puan üzerinden değerlendiriliyorsunuz. İlk önce disiplin amirimiz yani okulumuz bizi değerlendiriyor. İşte genel kültür bilgisi, meslek bilgisi vesaire vesaire gibi şeyler. En altta da e, işte Türkiye genelinde yaptığı yarışma, işte yapılan yarışmalarda birinci, ikinci, üçüncü olmuş mu? İşte kitap yazmış mı? Bilimsel dergilerde makalesi var mı? Benim e, makalem var mesela, oradan puan aldım ek olarak. İşte yurt dışında yarışmalarda herhangi bir şey var mı? E, ondan sonra meslekle alakalı buluş yaparak veya mevcut usullerle yenilik meydana getirmiş mi? Bunlarla alakalı ve işte dediğim gibi en başta da diğer genel niteliklerle alakalı bir değerlendirme yapılıyor. İlk önce okul sizi değerlendiriyor. Sonra ilçe, sonra da il, en sonunda Merkez Değerlendirme Komisyonu sizi değerlendiriyor ve de bu sonuçta e, ortalama bir puan çıkıyor ortaya. Bu puana göre e, ödülün verilme sıralaması ortaya çıkıyor. Yani mesela çok puanı olan ödülü önce alıyor, az puanı olan ödülü sonra alıyor. Dolayısıyla ödül için e, bu tip bir durum söz konusu arkadaşlar. Ödülü kim onaylıyor? Ödülü vali onaylıyor arkadaşlar. Durum bu. Ödül ne kadar peki hocam? Şu anda dört bin dört yüz lira civarında, dört bin dört yüz yetmiş lira civarında arkadaşlar. Ama her sene bunun miktarı tabii ki artış gösterir.
Peki Ahmet Hocam, e, bu ödülü verme sırası oluyor diyorsun ya.
Hı. Evet.
Şimdi mesela bu sene biz başvuran atıyorum yüz kişiyiz.
Hı hı.
Bu yüz kişinin içerisinden yirmi kişiye verecekler. E, sonra geri kalan seksen kişi bir sonraki seneye, evet.
Seneye tekrar teklif edileceğine dair şey var. Ee, bu şekilde yani.
He.
Bakalım göreceğiz. Bize de belki verilecek, belki verilmeyecek.
He, verilmezse bir sonraki sene tekrar teklif ediliyor.
Yani durum bu şekilde. Evet, öyle biliyoruz. Bakalım göreceğiz. Yani yaşayarak göreceğiz. Alınca <laughs> gene söylerim ben size ödül aldık diye.
<laughs> Neyse. Peki hocam ya kim başarı belgesi alır? Şimdi bununla alakalı konuşalım biraz. Hani araştırma yapmışsınızdır internetten. Ben de yaptım hani zamanında. Ee, şimdi yani net şeyler göremiyorsunuz genelde. Hani bir yönerge var ama yani net hani işte şu çalışmayı yaparsan başarı belgesi alırsın diye bir şey yazmıyor hiçbir yerde.
Evet.
Şimdi peki kim alır? Ben nasıl aldım? Arkadaşlarımdan yapan hani alanlar nasıl aldılar? Ee, biraz bunlardan bahsedeyim. Hani tecrübe üzerinden gidelim yani biraz da. E, sonuçta yeni atan arkadaşlarımız daha çokça izliyorlar.
Evet.
Onlar da başarı belgesi almak istiyordurlar. Ben hep istiyordum yani. Mesela ben Muş'taki yıllarımda da hep çok çalışkandım. Yani işte her sene proje yarışmalarına katılıyordum, fuar yapıyordum falan filan. Ama orada almak nasip olmadı mesela arkadaşlar. E, her sene ben bölge yarışmasına çıkıyordum. Hatta TÜBİTAK Liseler Arası Proje Yarışması'nda e, Muş'taki üçüncü yılımda dört projeyle üç, dört, dört projeyle bölge yarışmasına çıktım. Yani düşün, Muş'tan beş proje çıkmış, dördü benim danışmanlık yaptığım çocukların projeleri ve gene alamadım. Yani <laughs> bilmiyorum yani neyse orada demek ki yeterli görülmemişiz. Neyse e, peki nasıl alabiliriz? Hani ben neler gördüm? Şimdi mesela ben arkadaşlarımdan yola çıkayım, en sonunda e, kendimden bahsedeyim. Hani ben nasıl aldım? Şimdi mesela bir arkadaşım bahsetti. İşte dün alan arkadaşlar arasında muhabbet ediyorduk. E, mesela dedi ki bana işte daha önce dedi bir ilçede görev yaparken ilçede hiç kimse D Y K yapmamıştı. Bir tek ben D Y K yapmıştım. Yani D Y K kursu bir tek arkadaşım vermiş.
Oo.
E, bu da göze çarpmış ve bu arkadaşımıza başarı belgesi vermişler. Bak yani her yerde aynı şartlarda aynı başarı belgesi elde edilemiyor arkadaşlar. Yani orada önemli olan şey ne? Orada önemli olan şey farklı bir şey olması. Yani herkesin yaptığı şey değil, farklı ve dikkat çeken ve de bu dikkat çeken şeyin dikkat çekilmesi lazım.
Herkesten farklı.
Yani göze çarpması lazım. Yani sen mesela orada ilçede iki yüz öğretmen var diyelim. Kimse D Y K vermedi, bir tek sen verdin ama kimse de duymadı bunu. O zaman kimsenin haberi olmaz. Yani ve hiçbir şey elde edilemez arkadaşlar.
Hı hı.
İlk önce örnekler vereceğim. Arkasından daha genel konuşacağım. Mesela geçen sene arkadaşımız Avrupa Kalite Etiketi aldı Twinning'de. Hatta videosunu da yaptık. Ee, görürsünüz. Alta da linkini koyarım. Ee, mesela bu arkadaşımız da aldı e, başarı belgesi. Ee, başka bir arkadaşımız gene işte görev yaptığı ilçede e, müzik öğretmeni, resim öğretmeniyle birlikte fen öğretmeni bizim işte bahsettiğim kişi de bilim sanat sergisi açmışlar. Mesela bu arkadaşımız da başarı belgesi almış. Ee, bunun dışında mesela ben kendimden bahsedeyim. Ben de mesela Gazi Osman Paşa'dayken TÜBİTAK e, Liseler Arası Proje Yarışması'nın ilçe temsilcisiydim. E, yani nasıl oldum tabii onun da bir süreci var. Hani dört bin altı ile alakalı çok uğraşıyordum. Proje yarışmasında da gene e, bir bölge yarışmasına çıkış yaptık. İlçede gene bir tek biz çıktık. Neyse orada bir dikkat çekildi yani. Hani gördüler yani beni e, sağ olsunlar ilçedekiler. E, bunun sonucunda işte dediler ki sen dört bin altıyı anlat bizim ilçede.
Yani ben başladım anlatmaya. Hem okulda görev yapıyorum hem anlatıyorum, yardımcı oluyorum arkadaşlara falan. E-imza alıyoruz. İşte bütün arkadaşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz falan. Hatta Gazi Osman Paşa'ya atanan arkadaşlarımıza da hep yönlendirme yaptım. İşte oradan tanıdığım kişileri. Neyse e, mesela orada sağ olsun hani Kaymakam Bey e, çok fazla, yani olabildiğince fazla kişiye e, başarı belgesi verdi. Yani o ara işte ben de hani oradaki uğraşlarım sonucunda bana da verdiler sağ olsunlar. Yani mesela bir sene, yani oradaki son senemizde herhalde değil mi? E, mesela ilk değerlendirme yapıldı. İşte kaç proje geçti? beş proje tur atladı. Yani beş tane fuar onaylandı. Hani aslında biz ilçecek, yani bütün okullar başvuru yapmıştık. Ondan sonra bize dediler ki hani ben ve bir iki işte kişiye hep beraber dediler ki siz burada oturun, bütün okullara destek verin. Orada oturduk. Bütün okulların projelerini, bütün bilim fuarlarının bütün projelerini teker teker inceleyip arkadaşlarımızı işte yönlendirme yaptık. Onun sonucunda kırk fuar daha desteklenme hakkı kazandı. Yani neredeyse ilçedeki bütün <laughs> okullarda şey, hani çoğu okulda yani kabul oldu.
Kabul oldu.
Başvuranların çoğunda kabul oldu. Kabul olmayan az oldu. Mesela İstanbul'da o revize sonrasında en çok kabul olan ilçe ikinci ilçeydik herhalde yani. Bizden fazla olan bir ilçe daha vardı. Ama mesela çalışmamızın sonucunu gördük orada. Yani güzel şeyler, bilim fuarları falan güzel şeyler. Çok şükür hani o zaman iki tane başarı belgesi almıştım. Ee, bir bir sene, bir bir sene. İki tane başarı belgem oradan var benim de. Yani arkadaşlar hani e, dikkat çeken bir çalışma yapmalısınız. Ne gibi şeyler olabilir hocam? Ya ben illaki hani ilçe temsilcisi mi olmalıyım? Hayır. İllaki Avrupa kalite etiketi mi almalıyım? Hayır, ondan bahsetmiyorum. Ama mesela bir sergi açılışı yapabilirsin. Veya işte ne bileyim hani kendi branşın bazında düşün yani bunu. Ya ben şimdi kendi branşımı gördüklerim bazında söylüyorum. Veya mesela beden eğitimi öğretmeni olarak işte yarışmalara çocukları hazırlayabilirsin, katabilirsin, takım oluşturabilirsin. Bunlarla mesela işte e, ne bileyim ilçe yarışmalarına, il yarışmalarına, ülke çapındaki yarışmalara katılabilirsin. Bunlar sonucunda başarı belgesi gelme olasılığı artıyor. Yani kesin mi? Kesinlik yok ama mesela bir yarışmada derece elde edersen veya çocuklara elde ettirirsem bu durumda tabii ki e, bir başarı belgesinin gelme olasılığı artıyor arkadaşlar.
Başarı belgesi.
E, dediğim gibi yani ulusal, uluslararası, işte il çapında, ilçe çapında e, kendin veya öğrencin bir başarı elde ettiysen eğer, elde ediyorsan bu durumda başarı belgesi gelme olasılığı artıyor. Yani ne yapmam lazım hocam yeni bir başarı belgesi için? Bir şeyler yapman lazım ya. Ve de bu yaptığın şeyi duyurulması lazım. Duyurman lazım veya duyurulması lazım. Mesela benim Gazi Osman Paşa'daki müdürüm sağ olsun benim çok büyük destekçimdi ya. Yani hani beni her yerde hakkımı korurdu, duyururdu.
<laughs> Gezdiriyordu yanında.
Ahmet şöyle yapıyor falan filan diye anlatırdı. Hani böyle bir de <laughs> yani müdürünüzle de tabii bir takım çalışması içindeyseniz hani daha da iyi oluyor. Orada mesela çok anlaşmıştık yani gerçekten ekip olarak okulca çok iyiydik yani.
Evet.
İlknur hocanız da biliyor.
Ne bileyim yani bir sürü şeylerimiz vardı. Bunun dışında arkadaşlar mesela kendiniz işte İstanbul'da materyal tasarım yarışmaları oluyor öğretmenler arası. Böyle şeylere girebilirsiniz arkadaşlar, katılabilirsiniz. İşte dediğim gibi sergi, fuar, dört bin altı fuar gibi şeyler yapabilirsiniz. Bunun dışında en çok yapılan olarak hani e, aklıma gelenlerden Erasmus mesela çok yapılıyor biliyorsunuz. Erasmus projesi yaparsınız, onaylatırsınız. İşte ya arkadaşlarla ekipçe yaparsınız, onaylatırsınız. Hem yurt dışına gidersiniz, yeni uygulamaları görürsünüz. Hem böyle şeyler elde edebilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi ben en çok TÜBİTAK'la ilgiliyim mesela. İşte TÜBİTAK bilim fuarları, TÜBİTAK proje yarışmaları, dört bin dört, dört bin beş, dört bin altı, dört bin yedi. Hani ben hep çoğundan denemişimdir arkadaşlar. Yani hani yapmayı, katılmayı, yazmayı, hani yürütücü olmayı hepsini denemişimdir ben. Ee, mesela dört bin dörtlere katılımcı olarak da katıldım. Ee, yazdım da hani yürütücü olarak yapmayı da denedim. Onu da kabul alamadık ama olsun. Mesela böyle şeyler deneyebilirsiniz. Bunlar çok e, etkili oluyor arkadaşlar. Hem sizin açınızdan güzel hem de katılımcılar açısından güzel. Mesela ben katıldığım şey şuydu. dört bin dört e, TÜBİTAK fizik öğretmenleri ve matematik öğretmenlerine yönelik astronomi eğitimine katılmıştım Isparta'da. Çok güzeldi mesela. Ee, işte böyle bir şeyi mesela siz yapsanız o zaman başarı belgesi gelir muhtemelen mesela yüksek ihtimalle. Bunun haricinde hani en kolay girebileceğiniz ve projelere katılabileceğiniz Twinning projeleri arkadaşlar. Benim de bir tane video, bir, birkaç tane videom var Twinning ile alakalı. Hani ben de çok güzel buluyorum. Twinning ne? Twinning şu. Erasmus'un gidip gelme olmayan versiyonu. Öyle düşünün. Yani bir site var, Facebook gibi düşünün. Bunun üzerinde, yani sosyal ağlar gibi düşünün. Bunun üzerinde e, belli öğretmen, yani sizin gibi projeler yapmak isteyen öğretmenler var. Ve belli projeler bazında anlaşıyorsunuz ve bunun üzerinde işte adam mesela e, kendi ülkesinde yapıyor veya Türkiye çapında da yapabiliyorsunuz. Mesela bir öğretmen İstanbul'da, bir öğretmen Bursa'da, bir öğretmen Muş'ta aynı proje bazında işte çalışabiliyorsunuz mesela. İşte biz yurt dışıyla mektuplaşma projeleri çok klasiktir zaten. Ben de yaptırmıştım. Fizik öğretmeniyim ama hani önemsiyorum. Güzel şeyler. Çocuklara yaptırmıştım mesela. İşte e, ne bileyim yani pek çok yaptığımız proje, gördüğüm proje, oradan ödül, ödül alanlar gördüm arkadaşlar. Dolayısıyla hani e, bu anlamda en bariz, en hani kolay girebileceğiniz, en çok şey yapabileceğiniz yer hani ilk başta Twinning'tir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunun haricinde de siz branşınız bazında veya hani genel aklınıza gelen farklı bir şey olursa girip deneyebilirsiniz. Dediğim gibi farklı bir şey, dikkat çeken bir şey e, Yani farklı güzel bir şey yaparsanız eğer e, bu durumda başarı belgesi alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi her yerde aynı çalışma aynı e, başarı belgesini getirmiyor. Bunu da unutmamak lazım.
Üstün başarı belgeni gösterdin mi Ahmet Hocam?
Gösterdim gösterdim. Sen yokken çocuklara gitti İlknur Hocam da görme. Bak sen de gör.
Tamam.
<laughs> Üstün başarı belge.
<laughs> Ve ben.
<laughs> Böyle, böyle bir fotoğraf koydum kapağa. <laughs> Ya geldikten sonra özellikle size göstereyim dedim arkadaşlar, anlatalım dedim bu durumu. Ee, üstün başarı belgem de bu.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Üstün başarılı olduğum kanıtlandı. <laughs> Neyse, e, bu şekilde arkadaşlar. E, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. İlknur Hocam sen ne düşünüyorsun?
Ya gerçekten çok güzel bir şey aslında. Yani hani e, yaptığın bir şeylerin hani zaten bir karşılık bekleyerek yapmıyorsun ama bir şeyle ödüllendirilmek de insanı mutlu ve motive ediyor.
Evet.
Yani hani e, oradan aldığın maddi ya da o belge o çok önemli olmasa da hani böyle insan yapıldığının yaptığın bir şeylerin görülmesi insanı çok motive eden bir şey. O yüzden çok evet evet görülmesi, takdir edilmesi bu insanı çok mutlu eden bir şey.
Evet, takdir edilmesi değil mi? Görülmesi güzel oluyor.
O yüzden seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Mesela dediğim gibi İstanbul'dayken o kaymakamımız sağ olsun e, hani çok sayıda bu şekilde hani belge vermişti. Sağ olsun arkadaşlarımız da e, çalışıyordular.
Hı hı.
E, böyle şeyler tabii güzel. Evet.
Evet.
Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.